Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlere ne anlatacağım? Bugün sizlere arkadaşlar tohumlamanın ve genetiğin avantajlarını anlatacağım. Şimdi bu hayvanımızın annesi şurada gördüğümüz Montof. Jersey melezidir kendisi bu arada. Yani anne tarafı Jersey'dir, babası Montof'tur. Şimdi bu hayvanımız da ondan doğan etçi ırk bir simentaldir arkadaşlar. Şimdi Jersey'i 1, 2, 3. kademede ne kadar değiştirdiğimi ve kazanç elde edilebilir durumuna getirdiğimi size bunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, sütçü bir hayvan yaparsanız, şu an gerçi bu zaman biraz daha büyüme çağında çok incelmiş. Daha önceden daha kalındı. Arkadaşlar buzağımız hala süt içiyor. Bu junior'ımız hala süt içiyor. Bakalım oğlum, bakalım gel. Bakın arkadaşlar, boğaz yapısına bakın. Şu ayak bileklerinin kalınlığına bakın. Bakın özellikle şunu söylüyorum. Çünkü bu Jersey melezi hayvanlara simental aşılattığınız zaman ayak bilekleri ince olur. Ve hayvan hiçbir zaman istediğiniz kadar büyümez. Şurada mesela ben biraz büyük elli bir insanım. Ona rağmen size şöyle gösterebilirim. Hatta şöyle yumruğumu yaptığım zaman ayak bileğiyle yan yana getirdiğimde ki durumu ayırt edebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hani şu biraz ürkektir arkadaşlar. Ay manyak. Dur dur, bir yere takıldı mı? Bekle. Bekle. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar bu hayvanımız biraz ürkek. O yüzden biraz uzak tutuyorum bunu. Uzak bir şekilde anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi melezlemede evet bu safkan bir simentalden de olsaydı aynı olur muydu? Belki biraz daha kilolu olabilirdi. Ama biz burada ne kullandık arkadaşlar? Melezleme kullandık. Şimdi melezlemenin altın kurallarından biri nedir arkadaşlar? Melez azmanı dediğimiz bir olaydır. Melez azmanı arkadaşlar, benim yıllarca gördüğüm bir şey var. Mesela örnek veriyorum. Simental bir hayvana normal sütçü bir simental attığınızda o hayvanın günlük kilogram alışı, canlı kilogram alışı 1.4 ve 1.5 arasında seyrediyor. Fakat arkadaşlar eğer siz çok kaliteli olan simental ineğinize Piedmontese ya da işte farklı renklerde olan Angus, işte ne bileyim Limuzin, Charolais gibi hayvanlar atarsanız sizin canlı ağırlık ortalamanız 1.7, 1.8 hatta 2'ye kadar bulabiliyor. Şimdi bunun yegane sebeplerinden biri ne arkadaşlar? Hemen şunu size net bir şekilde söyleyeyim. Hayvanlarda baskın ve çekinik gen olarak adlandırılan durumlar vardır. Mesela bu baskın ve çekinik genler nelerdir? Piedmontese'de arkadaşlar çift kas geni, yani bu işte randıman olayının yüksek olması Piedmontese'lerde baskın gendir arkadaşlar. Bu sadece Montof'ta baskın olmaz. Çünkü erken kesime gelmez Montof'tan doğan hayvanlar. 16 ayı beklemeniz gerekiyor. Simental'de de arkadaşlar baskın olan nedir? Kemik yapısıdır arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Şimdi Simental'le Piedmontese vardı. Hop bunu melezledik, bunu melezledik. Araya ne geldi arkadaşlar? Bundan aşırı iri kemikli bir hayvanımız geldi. Buradan da ne geldi arkadaşlar? Çift kas genine sahip bir hayvan geldi. Bu durumda şimdi bizim elimize ne geçmiş oldu? Hayvanımız çok kemikli ve çift kas genine sahip bir hayvan oldu. Evet, randımanımız biraz düştü mü? %75'ten %65'lere düştü. Fakat bizim aldığımız kilo rakamları aşırı derecede arttı ve çok rahat bir şekilde hayvanımızı büyütüyor olacağız. Niye siz bir evet bunlar aşırı derecede Piedmontese falan aşırı derecede etçide kaliteli ırklar.
Fakat şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu hayvanı siz besiye aldığınızda hayvan hem kemiğine çalışacak hem etine çalışacak. Yani ikisine de aynı kuvvette çalışacak arkadaşlar. Yani nasıl ki bir işte bu da hayvanın arkadaşlar muazzam bir kasa yapısı, muazzam bir but yapısı, yani aşırı güzel bir hayvan olmasına sebebiyet verecektir. Ki keza bu limuzin attığınızda da aynıdır. Mesela simentaller kemikli ve yüksekli hayvanlar, yüksek hayvanlardır. Limuzin de geriye doğru uzun, büyük kalçalı hayvanlardır. Şimdi limuzinin burada baskın getirdiği şey nedir arkadaşlar? Geriye doğru uzun olup kalın kalçalı olmasıdır. Simental'in buradaki baskın olan geni nedir? Yerden yüksek ve kemikli olmasıdır. Bunların ikisini birleştirdiğimizde elimize yegane bir ırk çıkıyor arkadaşlar. Yani evet, bunu işte siz sürekli yaparsanız belki verimden düşük olabilir ama ilk dönemde yaptığınızda verimi kesinlikle çok yüksek olacaktır. Randımanlı hayvanlar olacaktır arkadaşlar. Ki Angus'ta da örneğini vereyim. Ondan sonra hemen Simental, Jersey Montooth melezi. Hani bu melezeme niye yaptım'a direkt geçiş yaparız. Şimdi arkadaşlar Angus'ta yaptığınız zaman Angus yerden ayakları biraz daha kısa, gövde yapısı biraz daha kalın. Hani yağı tamamen etin içine vermeye daha şeyli bir hayvanımız. Peki biz bunu Simental'le melezlediğimiz zaman ne elde ediyoruz? Arkadaşlar Simental'ler tekrardan dediğim gibi kemikli, hafif uzun, Angus'a göre hafif uzun, işte boyun yapısı daha kalın, gerdanlık dediğimiz kısım daha fazla olan hayvanlar. Angus'un özelliği ne arkadaşlar? Yemden yararlanma özelliği. Şimdi Angus'ta baskın gelen renktir, boynuzsuzluktur, yemden yararlanmadır. Bunları kaynaklardan inceleyerek çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi bizim elimizdeki simentalimizi bir Angus attığımız zaman doğan buzağı ki genelde beyaz baş doğar ama beyaz baş doğmadı, yani bizim panda dediğimiz tarzda doğar. Oldu ki panda doğmadı arkadaşlar. Sipsiyah bir hayvanımız oldu. Şimdi bu olan hayvanımızda ne olacak arkadaşlar? Kemik yapısı genişleyecek, yani hayvan omuzdan biraz daha geniş bir hayvan olacak. Ayaktan o gövdeyle simentalin uzun kemik yapısıyla hayvanın gövdesinin aşağıda olması birleşecek. Yani bizim arada aşağı yukarı kaç santim diyebilirim? 15-20 santimlik bir et kütlemiz şöyle şu şekilde hayvanımızda daha fazla olacaktır. Ki bu da zaten direkt karkasa etki eden durumlardan bir tanesidir. Bu şekilde melezleme çalışarak her zaman kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerek sütte gerek ette melezleme her zaman kazandırır. Şimdi arkadaşlar ette daha çok kazandırdığım ilk göstergesi benim bu buzağım arkadaşlar. Dediğim gibi annesi bu yakışıklının Jersey Montooth meleziydi. Bunu yapmamın sebebi neydi arkadaşlar? Jersey yapıyorum işte buzağısından para kazanamıyorum diyen insanlara annesi Montooth melezi olduğu zaman buzağlarda gördüğünüz gibi sucuk gibi çıkabiliyor. Hani bu hayvan 2 yaşında çok rahat bir şekilde diyebilirim ki 900 kilonun üstüne çıkar. Çok rahat bir şekilde 2 yaşında. Yani kurbanlık için yapılacaksa bir tonu çok rahat görür. Beside de tahmini kesim yaşı 700-800 kilo bandına gelecektir. Ben o kadar büyük müyüm? Tabii ki de hayır. Niye? Ben bir süt işletmesiyim.
Şimdi arkadaşlar bu hayvan şu an böyle gözüküyor da büyüyünce büyük olacak mı diye aranızda söyleyenleri şu andan buradan duyabiliyorum. Şimdi arkadaşlar şu hayvanımızın arka ayağı. Yani bizim yegane kurallarımızdan bir tanesi de budur. Eğer arka ayak şuradan şuraya kadar gelirken şuradaki çıkıntıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu çıkıntının yumuşaklığına bakın. Hani bu çıkıntı arkadaşlar boylu boyunca kemik değil. Kemik şurada başlar ama şuralar ettir arkadaşlar. Bu et hayvanın kilo alacağının göstergelerinden biridir. Ya da işte şu ayaklarının şurası arkadaşlar. Bakın öbüründen çok daha kalındır. Şuraya bakın. Ve kalınlığını görebiliyorsunuz. Hani bu şey diyor, ben cüsseli olacağım diyor. Ben çok kaliteli bir simental babadan doğdum diyor. Annem de diyor Jersey Montof meleziydi diyor. Annemden de bir şeyler aldım. Babamdan da bir şeyler aldım. Ama ben kemiklerimin hepsini babamdan aldım. Bundan kaynaklı çok yakışıklı bir şey olacağım diyor. Ha, Jersey'deki avantajımız ne oldu bizim? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Niye? Çünkü Jersey'in baskın olan hayvanı boydan kısa bırakma, enlemesine büyütme ve kemik yığımı olma meselesini ilk önce Montof'la kırdı. Şimdi zaten bildiğiniz üzere Montof'lar hibrit bir ırktır simentaller gibi. Sadece süte biraz daha yoğunlukludur. Besi de 1.2-1.3 alırlar. Şimdi ben burada ne yaptım? Jersey'in o kuvvetli gelen genlerini hafif bir kırdım. Bu durumda simentalden gelen genlerle Montof'tan gelen bir de Jersey'den gelen genler var. Bu buradan geldi, bundan birkaç bir şey geldi, bundan birkaç bir şey geldi ama ağırlıklı olan simental oldu. Şimdi simentale Montof da destek verdiği zaman Jersey'i artık neredeyse ortada göremiyoruz. Bu da bizim kazançlarımızdan en büyüklerinden biri oluyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi melezlemede gerçekten para var. Bakın hayvanımızın burnuna bakın. Gerçek bir simental gibi değil. Yani burnu hafif siyahımsı. Gel oğlum, gel oğlum. Oğlum. Bakın arkadaşlar burnu siyahımsı. Gerçek bir simental gibi değil. Üstünde gördüğünüz üzere Montof'un siyah çizgisi var. O hani çizgi dediğimiz olay var. Yani olaya bakıldığında şimdi mesela bu videoyu izleyenler var. Bu hala bir süt buzağısı. Bak boyutu nerede? Ben 1.80 adamın hani 1.80 küsur hatta vardı onu söylemeyeyim. 1.80 diyeyim. Ah, şurama geliyor arkadaşlar. Kalınlığını görüyorsunuz. Gerdanlığını görüyorsunuz. Hayvanın kalitesini görüyorsunuz. Ortada söyleyecek bir şey yok. Yani Jersey'de bu şekilde melezleyerek, melezlemenin aşırı ayrıntılarına dikkat ederek kazanç sağlayabilirsiniz. Bu da hepinizin işte bir aklının ucunda bulunsun. Belki hayvanın ahırı, insanın ahırı vardır. O sene et çok para ediyordur bu sene olduğu gibi. Ben sütçü hayvanlarıma ne aşılatayım der. İşte adamın elinde Montof vardır, Simental vardır, Holstein vardır. Ben bunları ne aşılatayım der. Bu durumdaki işte melezleme çalışması, o ırkla hangi hayvan daha çok melezlemede verim veriyorsa, size doğumda problem yaşatmıyorsa onu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.